Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün minikle başlayacağız videoya. Bakın böyle tatlı tatlı yatıyor. Minik. Dostlarım bugün çavuşun boyunu ölçeceğim. Şşt, çavuş gel buraya. Gel. Senin boyun ölçülecek. Gel. Dur lan dur, korkma dur. Bak bak bak. Minik kaydı. Koyun kardeş. Bak kocaman yemi yemiş. Göbek şişmiş. Bu da hasta kuzumuz. Gariban. Dostlarım antibiyotini, iğnesini, vitamin her şeyini yapıyoruz. Yani bütün vitaminleri yapılıyor. İnşallah bir şey olmaz. Adapte olamadı herhalde buraya. Geldiklerinde çok küçüklerdi. Umarım iyi olur. Bu arada bakın şu kulübeyi bir yakından göstereyim. Dostlarım bu kulübeyi Herkül'e yaptım. Şöyle içini göstereyim. Bakın şu şekilde. Kendim yaptım bunu. Birkaç tahta daha. Bu şimdilik burada. Daha, ya daha sonra tam net yerini bilmiyoruz. Çünkü ben Herkül'e buradan şu şekilde kapıya kadar uzun bir halat yapıp Herkül bu oradan buraya rahat gelebilecek. Dostlarım bu bayağı da büyük bir kulübe. Şöyle göstereyim size. Dostlarım bayağı büyük. Bakın kendim bile çok rahat giriyorum. Yani sakın buraya <laughs> Herkül giremez falan yapmayın. Kocaman bir kulübe. Dağda var bakın, dağda gidiyor. Ona göre yaptım, ölçtüm. Yani düşünün. Şşt, çavuş. Şöyle düşünün, küçük bir üçgen ev gibi düşünün. Bakın dur şöyle bir resim çekeyim. Dış kısmına da o elimizdeki plastik şeyler vardı, onları kapattım. Ki hani yağmur falan gelemesin. Şöyle de bir çatı koydum. Bayağı sağlam dostum, bayağı güzel yaptım. Ben bunu yaptığıma çok memnunum. Yani yaptığım işçilikten bir tek şu tabana. Bu aslında yerden de yüksek ama bir kat daha yükselttim. Daha sonra buna bir yer belleyeceğiz. En azından Herkül'ün artık kulübesi var. Herkül'ü buraya alacağız dostlarım. Bu hafta büyük bir ihtimal şuraya bir halatlı sistem yapacağım. Herkül hem koşup gezebilecek. Herkül'ü kolay kolay salamıyoruz dostlarım. Çünkü Herkül birazcık e, dominant bir köpek. Biraz fazla adamcıl. Yoldan gelen geçen birini ısırır, başımıza iş alır. Hem bizim buranın güvenliği için iyi olacak. Kapıya kadar rahat girebilecek. Öyle elini kolunu sallayan kapıdan içeri giremeyecek kafasına göre. Buraya kadar gelecek dostlarım. Buradan da uzun, yani dört metre bir zincir.
Ona göre ayarlanacak. Köpekleri de kemik aldık sağ olsun kasap Osman'dan. Şu an kemiklerini yiyor kardeşler. Hatta bitirdiler. Şimdi şurada biraz daha var ama bunları kaynatarak yapacağız. Şşt, bakın burada da var. Zilli. Sen ne yapıyorsun orada kemik? Bak kemiği var orada Zilli. Şşt, dur. Herkül. Az kaldı oğlum, sabret. Artık gezeceksin, koşabileceksin rahatça. Aslan Herkül. Gel. Çavuş. Çavuş kızıyor Herkül'e. Herkül de çok sinirlendi bakın. Dostlarım Herkül çok güzel, çok güçlü bir köpek. Koca koca patileri, kemikleri var. Bu şekilde zincire bağlı olması tabii ki biz Herkül'ü alma nedenimiz güvenlik. Ama tabii ki güvenlik değil de dostlarım hayvanı bu şekilde zincire bağlı tutup sade hayatını böyle zincirde geçirsin istemiyorum. Bu zaten bana yakışmaz. Ben çünkü sonuçta hayvan sever birisiyim. Onu böyle olmak, yani ge-, e, zincirle gezdiriyoruz Herkül'ü. Ama ben istiyorum ki gezdiremediğimiz zaman da uzun olsun ki koşma mesafesi hayvan en azından rahatlasın dostlarım. Enerjisini atabilsin. Çünkü Herkül daha önce de hayatını hep zincirde geçirmiş. Herkül aşağı yukarı bir iki buçuk yaşında. Burada bizim güvenliğimize, bu köpeğe dostlarım güvenebilirim her konuda. Buraya gelen adamı bayıltır. Yani öyle bir köpek, şakası yok. Ben bile sevmem. Bir iki haftamı aldı dostlarım şu köpeği. O yüzden bu kardeşi özellikle seçtik buraya. <clears throat> Hostes, kemiği yedin değil mi? Patilerinden belli. Bakın patileri dostlarım nasıl olmuş. O kemiği orasına koyuyor. O şekilde kemiriyor. Bak, Akira da orada kemiriyor. Lan lan vif vif. Darbuka çalıyor baba. Elleriyle darbuka çalıyor. Heh, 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 yaramazcık. Yaramazcık darbukalar çalmaya başladı. Hadi şuraya git çal. Gel gel. Bakın şimdi şurada darbuka çaldıracağım ona. Hop. Vif vif vif. Ana secudatlısın. Secudalı şişe. Seni yiyeceğim ben. Seni yiyeceğim ben. Enerji patlaması yaşıyor şu an. Dur dur dur. Akir. Akir. Akir kemiği nasıl kaçırıyor bakın.
Bakalım bana saldıracak mı? Akir. Bana kızacak mı? Bak bak. Bak Akir bana kızıyor. Şşt. Akira gel. Gel. Şşt. Akira bana mı hırlıyorsun sen? Ha? Gel buraya. Gel gel. Akir. Akir kızdı bak. Gel buraya. Bak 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 Akir'e bak. Şimdi dostlar çavuş kardeşimi ölçeceğiz. Dostlarım şimdi çavuşu benim için boyu çok önemli değil ama merak edenler için zaten boyunun çok olmadığını biliyorum. Öyle boylu bir köpek değil. Ama elimde şey olmadığı için bu tarz yapacağım. Kendim hazırlayacağım cetvele. Şimdi dostlarım şöyle yetmiş beş koyacağım. Çünkü çavuşun yetmiş beşin üstünü şöyle yetmiş beş sonra yetmiş üç, şöyle bir çizgi yetmiş üç, yani yetmiş üç yetmiş beş arası geleceğini düşünüyorum. Gel, gel, dur. Şöyle dik dur. Heh. Dik dur. Şimdi dostlarım koyuyoruz. Dur bakalım. Dur. Heh. Dik, korkma. Şu ayağını topla bakalım. Ha. Topla. Bakalım. Şuraya gelse. Şurası omuz başı. Şşt, dur, dur. Çavuş dur. Dur oğlum dur. Dur, dur. Şu ayağını biraz daha içeri al. Gel, gel.
Gel. Dostlarım, baktığımda çavuş yetmiş üç geliyor. Yani boyu yetmiş üçe tekamül ediyor. Ben bir yetmiş beş var diyordum. Ufak köpek. Yani ufak dediğim, kemiği yemiş, dişlerini şey yapmış. Öyle iri bir kangal değil. Zaten genelde şu an kangal ortalamaları standartlarda o civarlarda dostlarım. Yani o kadar küçük bir kangal da değil. Ben çok beğeniyorum. Çavuş gerçekten on numara. Huyu muyu süper. Hoşuma gidiyor onun karakteri. Bir de inanılmaz cesaretli bir hayvan gerçekten. Ben çavuşa aşığım dostlarım ya. Muhteşem bir hayvan. Bu yola da zaten biz bununla beraber baş koyduk. Görevini en iyi şekilde yapabiliyor ama tek kalıyor dostlarım. Tek kalması da iyi değil. Aslında tek kalmasa... Şşt, Blue Cheese sus. Ne oldu? Sen cezalısın, sen duracaksın. Tavukları kovalıyorsun. Tek kaldığı için fazla bir şey yapamıyor ama yanında güzel bir dişisi ya da güzel bir erkek olursa ki inşallah Haydut, ki Haydut efsane bir köpek dostlar. Çok cesaretli. Yani ben tabii ki her şeyi buradan gösteremiyoruz. Ama dostlarım, Haydut gerçekten çok iyi bir köpek ve çok güçlü. Babası gibi. Babası da Sivas'ta zaten çok tanınan bir köpek. Kocabaş'ın oğlu. Ee, Kadir abinin köpeklerinden muhteşem bir köpek. Ee, çavuşun sırtını yere getirebilen bir oğuldu dostlarım. Yani gerçekten tabii biz hemen müdahale ettik. Bunlar şimdi aralarında kendi liderlik kavgaları yapıyor. Dostlarım bir de şu saçmalık var ya. iki üç tane adam çıkmış, liderlik kavgası mı olur? Ya sürü içinde yaşayan köpeklerin aralarında bir lider olur. Yani şöyle düşünün. Doğada dingolar grup çalışır, aralarında bir tane lider olur. Ondan sonra kurtlar aynı. Bu köpekler de çok eski geçmişleri var. Yani yüz bin yıllar, yedi bin yıllık denilene göre yedi bin yıllık araştırmalara göre. Yani bunları bizim atalarımız bu köpekleri kullanmışlar eski zamanlarda. O yüzden geçmişleri çok var dostlar. Tabii ki safkanını bulmak çok zorlaştı artık. Çünkü e, Maalesef görsel olarak çoğu kişiye hitap etmediği için köpekleri ne yaptılar? Kırıp, irileştirip güzelleştirdiler. Daha kalın kemikli, daha boylu postlu. Şimdi bunu gösteriyorsun adama, kangal diyorum. Adam tutmuş bana diyor ki kangal olarak şeyi gösteriyor. Şu Herkül'ü. Tartışmaya giremiyorsun. Dostlar bunların da aralarında illa süper süper hepsi aynı tip. Hepsinin andı düz. Ben bakıyorum mesela herkes bir çıkmış kangal anlatıyor ama dostlarım ıslah edilmediği sürece bunların tipi tam e, aralarında ufak tefek bozuk da çıkabiliyor. Kuyruğu şeyi de olabiliyor. Ya bunlar değişiyor. Bunları tabii ki ben ileri zamanda Sivas'a gideceğim. Bir de dostlarım başka insanların ağızlarından dinleyeceğiz. Oradaki çobanların Sivas'ta bu işi yıllarca yapan insanlardan dinleyeceğiz. Gerçekten sürüde bu hayvanları kullanıp kurtlarla mücadele etmiş insanlardan dinleyeceğim. Ben oraya sırf bu çekimleri yapmaya gideceğim. Özellikle Kadir abinin yanına gideceğiz dostlarım. Öyle herkesin yanına gitmem. Ama o adam gerçekten Kangal'a hizmet ediyor. Ve eski ırklarını uzun zamandır tutmuşlar dostlarım. Herkes köpeklerini kırıp, şimdi İstanbul'dan adam gidiyor Sivas'a köpek almaya. Ne oluyor? Aha, adamın beyninde kocaman bir kangal alacağım baba yiğit. Öyle bir şeyle gidiyor. E ne oluyor? Adam bir gidiyor bakacak buna, lan bu nasıl kangal? Diyecekler sana kangal satmamışlar, sokak köpeği vermişler. Böyle algı oluşa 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 bu işin ticari olarak yapan insanlar bu köpekleri geliştirmişler. O yüzden kıra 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 safkanlık dereceleri bozulmuş dostlarım. Çavuş iş yapar. Çavuş gibi köpeklerin birçoğu iş yapabiliyor. Büyük köpekler de iş yapıyor. Ama dostlarım ben Kur'an çarpsın çavuşun hareketlerini, haydutun hareketlerini, o anka, onun hareketlerini ben başka çoban köpeklerini de göremiyorum dostlarım. Ayıyı besledim. Başka Anadolu çoban besledim. Çocukluğumda da baktım. Bunlar da farklı. Bunu yaşayan bilir. O yüzden bunlar çalışma köpeği. Gideceğiz bunları dostlarım gerçekten bu işi ticari olarak değil, bu köpeklere ihtiyaç duyup besleyip sürülerini koruması için tutan, gönül veren, yani kangal severlerden dinleyeceğiz. Ben çok merak ediyorum. Benim de bilmek istediğim bazı şeyler var. Mesela deniyor ki çift post olacak. Mantıksal olarak düşünüyorum, Akbaş'ın da geçmişi çok. Ama Akbaş'ın da iki postu var. Yani iki türlüsü var. Bir kısa post, bir uzun tüylüsü. İkisi de Akbaş. Yani ben şuna da inanmıyorum. Kangal'ın sadece böyle postu, çift katman postu olup kangal olacak diye ben ona mantıklı gelmiyor bana.
Dostlar burada da videomu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.